Okuldaymış gibi Excel öğreniyoruz serisinin ikinci videosundayız ve bu videoda size makroda referans vermeyi göstereceğim. Makroda referans verme konusu çok önemli bir konu. Makro kaydederken kaydettiğimizde yapmış olduğumuz tıklamaları da kaydediyor demiştik. Ve makro şunu kabul eder, Excel şunu kabul eder. Yapmış olduğun tıklama benim için mutlaktır. Dolayısıyla C1'e tıklayıp oraya bir şey yazıyorsam ben hangi hücrede aktif olursam, hangi sayfada aktif olursam ona göre C1'e gelirim, C1'e yazarım. Yani diğer hücreleri etkilemem, hep C1'e yazarım. Yani bu mutlak referanstır. Ama bazen böyle olsun istemeyiz. Ne isteriz? Dolu olan hücreyi bul, bir altına geç, yani boş olana geç, boş olana yaz deriz, değil mi? Bunu yapmamız için göreli başvuruları kullana tıklamamız lazım. Hemen ne demek istediğimi bir bakalım. Şimdi şunu istiyorum. A1'deyken görünüm, makrolar, makro kaydede tıklıyorum. Klasik bir makro kaydı. Göreli başvuruları kullanı tıklamadım. B1'e geldim, ne haber? C1'e geldim, nasılsın dedim. Ve makro kaydımı durdurdum. Şimdi A3'e geldim. Bu sefer göreli başvuruları kullana tıkladım. Makro kaydet diyorum. B3'e geldim, ne haber? C3'e geldim, nasılsın dedim. Daha sonra da kaydı durdurdum. Şimdi şu göreli başvuruları kullana tıklamayı kapatayım. Sadece onu istediğim zaman özellikle açacağım ki kaydettiğim makrolarda yanlışlık olmasın. Kapattım. Şimdi burayı bir temizleyelim içeriğini. Daha sonra D1'deyken makroları görüntüle. İlk önce makro 1'i, yani mutlak referanslı olanı, yani hiçbir müdahale yapmadığımı çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi yine B1 ile C1'e yazdı. Bir de makro 2, yani göreli başvuruları kullan tıklıyken yazdığımı çalıştırıyorum. Bu sefer E1 ile F1'e yazdı. Halbuki ben az önce B3 ile C3'e yazmıştım. Neden bu sefer E1 ile F1'e yazdı? Çünkü ben az önce B3 ile C3'e yazdırdığım sırada A3'teydim. Bir sağa gittim, bir sağa gittim. Bu sefer de D1'deydim. Bir sağa gitti, bir sağa gitti. Dolayısıyla arkadaşlar burada göre, neye göre? Aktif olduğun hücreye göre. Ne kadar sağa gideceğim, ne kadar sola, ne kadar yukarı, ne kadar aşağı. Göreli başvurular bunu yapıyor. Size daha iyi anlayabileceğiniz şöyle bir örnek vereyim. İçeriği temizliyorum. Buraya Ayşe, buraya da Şişli diyelim. Şuraya da müşteri, buraya da adres diyelim. Şimdi burada şunu yapacağım arkadaşlar. Makroyu kaydını, makro kaydet yapıyorum. Göreli başvurularını tıkla değil gördüğünüz gibi. Kaydet diyorum. Buradaki ikisini kopyalasın. Bana mesela bir liste yapacağım için atıyorum 50 satırlık bir liste benim için yeterli ise D50 diyorum. D50'ye gitsin. Sonra kontrole basıyorum. Kontrole basılıyken yukarı Ok yön tuşuna basıyorum. Dolu olan son hücreyi buluyor. Kontrol üst. Dolu olan son hücreyi buldu. Kontrol yön tuşu, üst yön tuşu buldu. Benim burada amacım ne? Boş olan hücreye veri girdirmek, liste yaptırmak. O yüzden arkadaşlar diyorum ki buldun ya son hücreyi. Bu D1'miş şu anda ama az sonra 5 kişi girer listeye. Bu sefer D6'da olursun. Ona göre ne buluyorsan o, yani kontrol yön üst tuşuna bastım. Daha sonra burada göreli başvuruları tıkla diyorum. Hangisini bulduysan, neredeysen ona göre bir alta gel. İstersen bir alta tıklayabilirim artık. Şimdi ben D2'ye tıkladım arkadaşlar. Bu D2'ye tıklandığı anlamına gelmiyor ama. Hangi hücredeysen bir altına geç anlamına geliyor. Dolayısıyla ben artık göreli başvuruları kapatıyorum. Sağa tıkladım. Bakın göreli başvuruları tıklamayı kaldırdıktan sonra kesinlikle D2 tıklamıyorsunuz. Sol tıklamıyorsunuz. Sağ tıkladım ben. Özel yapıştır ve devrik dönüştür dedim. Bunları ekledim. Sonra bunları siliyorum. İçeriği temizliyorum. Şimdi yaptığım kaydı da sonlandırıyorum. Şimdi buraya bir buton gibi kullanacağım bir şekil ekliyorum. Buraya da makromu atayalım. Şimdi buraya AA BB diyelim. Gördüğünüz gibi sona ekliyor. Ne yaptık? Hemen kontrol edelim buradan. Modül 2'deki makro 3'teyim. Şimdi buraya bir şey yazalım yine. NN, MM yazalım. Ve buradaki makro 3'ü debug yapalım. Yani F8'e basıp adımlayalım. Şimdi buradaki B2 ile B3'ü seçiyorum. Sonra kopyalıyorum. Sonra listemin 50 tane satırdan oluşacağını düşünerek 50 satırlık bir liste yapıyorum. Sona geliyorum. Sonra diyorum ki boş, yani dolu olan son hücreyi bul. Kontrol yön üst tuşuna basıyorum. Ve bunu elimdeki kopyalanmış veriye devrik dönüşüm yapıyorum. Yapıştırıyorum. Daha sonra da var olan veriyi silip yeni bir kayıt için hazır hale geliyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapıldı. Buradaki çok önemli şey buradaki offset bilgisi, yani göreli başvurular. Yani dedim ki hangi dolu hücredeysen bir satır altına geç. Sağına soluna hiçbir şey değil. Sadece bir satır altına geç demiş oluyorum. Burada bunu öğrenmeniz benim için çok önemli. Mutlak referansla göreli referans arasındaki fark bu. Eğer ben burada göreli referans seçmeden D2'ye bassaydım o zaman ne olacaktı? Hep D2'ye kaydedecektim. Benim de bir listem olmayacaktı. Yani o zaman 3'teki, 4'teki, 5'teki kaydım olmayacak. Hep 2'ye kaydedilip duran bir verim olacaktı. Dolayısıyla göreli başvuruları kullanı ne olduğunu çok iyi anlıyorum. Göreli başvurular hangi aktif hücredeysem sağına, soluna, yukarısına, aşağısına o hücreye göre 2, 3, 5 ne kadar gittiyseniz o kadar gitmeyi sayan bir bilgi edilmiş oluyor benim için makrom için.